Selam millet! Bugün sizi sualtı dünyasının en acayip canlılarından biriyle tanıştıracağım. Deniz atları. Ama durun, çünkü bu canlıların öyle bir sırrı var ki duyduğunuzda inanamayacaksınız. Hazırsanız hadi dalalım.
Hemen sıkı bir soruyla başlıyorum. Hayvanlar aleminde yavrularını dünyaya getiren, yani doğum yapan baba hangisi olabilir? Şöyle bir düşünün. Normalde bu işi hep anneler yapar, değil mi? Ama işte doğada acayip bir istisna var. Kim acaba bu?
Evet, ta kendisi. Cevap, denizatı. İşte bu gördüğünüz zarif dansı yapan inanılmaz canlılar bildiğimiz bütün biyoloji kurallarını resmen yıkıp geçiyor.
İyi de bir baba nasıl hamile kalabilir ki? İşte bu akıl almaz üreme şekli deniz atlarını doğanın en süper babaları yapıyor. Gelin bu işin sırrını hep birlikte çözelim. Bir saniye durup şunu bir düşünün. Neredeyse bütün hayvanların aksine burada hamile kalan ve yavruları taşıyan kişi erkek denizatı, yani baba. Bu doğadaki en büyük rol değişimlerinden biri. Tam bir ters köşe. Peki ama bu nasıl oluyor? Biliyorum şu an hepinizin aklında bu soru var. Merak etmeyin, şimdi bu inanılmaz süreci adım adım, tane tane anlatacağım.
Her şey günlerce süren romantik bir dansla başlıyor. Sonra dişi yumurtalarını erkeğin karnındaki özel bir keseye bırakıyor ve işte o andan sonra bütün iş babada. Baba denizatı bu yumurtaları dölledikten sonra haftalarca kesesinde taşıyor ve zamanı gelince yüzlerce minik denizatı dünyaya getiriyor. Resmen doğum yapıyor yani. İnanılmaz bir olay değil mi?
İşte erkeğin karnındaki bu kuluçka kesesi yavrular için adeta 5 yıldızlı bir otel gibi. Tıpkı bir anne rahmi gibi çalışıyor. Yavruların büyümesi için ne gerekiyorsa, yani oksijen, besin, her şeyi sağlıyor. Onlar için süper güvenli bir yuva.
Ve işte o büyük an, babanın haftalarca süren çabasının harika sonucu, yüzlerce minicik denizatı. Bu yavrular, yani fry denen bebişler, doğar doğmaz anne babalarının tıpatıp aynısı minyatür versiyonları olarak hayata başlıyorlar.
Ama durun, deniz atlarının marifetleri sadece doğum yapmakla bitmiyor. Fiziksel özellikleri de en az o kadar şaşırtıcı. Gelin şimdi onların diğer süper güçlerine bir bakalım.
Bu canlılar resmen yürüyen birer çelişki yumağı. Düşünün, vücutları sanki bir şövalye zırhı gibi sert, kemikli plakalarla kaplı. Ama o sertliğin altında bir maymununki gibi esnek ve her şeye tutunabilen bir kuyrukları var. Yetmezmiş gibi bir bukalemon gibi renk değiştiriyorlar ve en acayibi gözlerini birbirinden bağımsız hareket ettirebiliyorlar. Biri ileri bakarken diğeri arkayı kolluyor. Ne kadar havalı değil mi?
Şu muhteşem kamuflaj yeteneğine bir baksanıza. Çevreleriyle o kadar iyi bütünleşiyorlar ki onları görmek neredeyse imkansız. Saklambaçta kesin şampiyon olurlardı. Bu süper güçleri sayesinde hem yırtıcılardan saklanıyorlar hem de kendi avlarına çaktırmadan yaklaşabiliyorlar.
Ama ne yazık ki bu kadar usta birer kamuflaj sanatçısı olmaları bile onları en büyük tehlikeden, yani biz insanlardan koruyamıyor. Şimdi bu büyüleyici canlıların ne gibi tehlikelerle yüzleştiğine bir bakalım.
Ne yazık ki karşılaştıkları tehditlerin neredeyse hepsi bizden kaynaklanıyor. Milyonlarcası geleneksel tıp için kurutuluyor ya da o kadar eşsiz göründükleri için akvaryumlarda satılıyor. Üstelik evleri olan deniz çayırı yatakları da kirlilik ve inşaatlar yüzünden mahvoluyor. Neyse ki bu duruma dur demek için dünya çapında bir hareket var. Yani onları korumak için uluslararası bir çaba söz konusu.
İşte bu mücadelenin en önemli oyuncusu CITES. Bu, nesli tehlikedeki hayvan ve bitkilerin ticaretini kontrol altına alan uluslararası bir anlaşma. Amacı ne mi? Deniz atları gibi canlıların ticaret yüzünden soylarının tükenmesini engellemek.
Ve işte en önemli adım. 2002 yılında bütün denizatı türleri bu anlaşmayla koruma altına alındı. Bu ne demek? Artık onların ticareti öyle kafaya göre yapılamıyor, çok sıkı kurallar var. Amaç, doğadaki sayılarına zarar vermeden sürdürülebilir bir denge kurmak.
Şimdi sıkı durun çünkü deniz atlarının değeri sandığımızdan çok daha büyük. DNA'ları yani genetik kodları o kadar özel ki bilim insanları bu DNA'yı en ileri genetik araştırmalarda kullanıyor. Düşünün, bu minik canlılar modern tıbbın gelişmesine bile yardım ediyor.
Kısacası bu canlıların değeri sadece okyanuslardaki güzelliklerinden ibaret değil. Onların eşsiz biyolojisi en modern bilimsel çalışmalara bile ilham veriyor, yol gösteriyor.
Sonuç olarak şunu unutmamalıyız. Böylesine eşsiz bir canlı aynı zamanda çok ama çok hassas. Yani oldukça kırılganlar. Ve onların geleceği bizim göstereceğimiz çabaya bağlı.
Ve şimdi sizi bu son soruyla baş başa bırakıyorum. Babalık kavramını bile baştan yazan bu inanılmaz canlıyı korumayı başaramazsak sizce neyi kaybetmiş oluruz? Doğanın bu harikasını korumak hepimizin görevi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.